Beyazıt Bestami zamanında bir kere dedi ki ya Rabbi evliyanın reisi kim dedi. Mevla'ya bir müracaat etti. Listede kim çıkacak? Mevla buyurdu ki falan yerdeki bir demirci. Allah Allah. O zaten kendisini en geri gördüğü için şaşırdı mı? Şaşırmadı. Biz olsak Allah Allah. Bir de zuhurat muhurat da görüyor ya. Ya Rabbi ben olmam lazım da ama bu da nereden çıktı bu demirci derdik biz. Dedi ki bunun adresi neresi? Falan yer. Gitti. O zaman çok adım atıyorlar. Uzak yollara bir Allah dostunu görmek için gidiyorlar. Aylarca. Gitti, demirciye de söylemedi. Dükkanda oturdu. Baktı ki devamlı dövüyor, vuruyor, kırıyor. O da bekliyor ki secdeden kalkmayacak. Sıralı zikir zannediyor. Baktı ki hiç amel fazlalığı görülmüyor. O sadece helal kazancının peşinde. Namaz vakti oluyor, namaza gidiyor. Cemaatle kılıyor, geliyor. Örs dövüyor, çekiş vuruyor. Durdu durdu. Bizzat arkadaş oldu ondan. Dedi senden arkadaş olabilir miyim? E buyur. O da onun Ebu Yezid el-Bestami olduğunu bilmiyor. Bilse ki Ebu Yezid'dir bu, dünyaya ünü öyle yayılmış ki millet ayağına yatacak. O da onu tanımıyor. Birkaç gün arkadaş olunca da fazla da ibadet göremeyince dedi ki senin dedi durumun, amelin, bir özel amellerin var mıdır hani? Dedi bir özel amellerim yoktur. Ne yaparsın? Beş vakit namazıma, cemaatime devam ederim işte. Vazifelerimi yaparım. Geri kalan saatte helal kazancıma bakarım. Başka bir şey yok. Allah. Ebu Yezid el-Bestami biliyor dünyada o kadar evliya var. Hele onun döneminde. Bunun kutup olması bir meseleden dolayı oldu ama sebebini keşfedemiyor. Sordan da bir cevap çıkaramadı. Bir zaman ya senin diyor özel bir zikrin var mıdır? Yoktur diyor, beni gördün işte kaç gündür beraberiz. Allah. Dur dur, ya senin bir özel duan var mıdır? Bir yerden girecek. Yoktur falan dedi, sonra hatırına gel. Bir duam var dedi. Hele de ya. Dedi ki ben diyorum ki ya Rabbi bu kadar insanları yakacağına bir beni yak. Bütün bunları kurtar. Ben böyle bir duam var. O zaman Beyazıt'a nida edildi. Bu nefsi nefsi diyenlerden değil, ümmeti ümmeti diyenlerdendir.